Selamünaleyküm. Hayırlı cumalar. Nihalcesunumlar YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte harika bir model başlayacağız inşallah. Model vezime modelimi çıkartacağım. Yazma yapıyorum ama sırası ile gidiyorum. Şöyle ipimi göstereyim. İpim Altın Başan 380 iş numara. Maalesef ki iplerimin renklerinin olmadığı için renklerin bilgisini veremeyeceğim. Ama mavi ve bu şekilde krem kullanacağım. Modelimizin yapım aşamasına geçelim. Evet, Bismillahirrahmanirrahim diyerek modelimizin yapım aşamasına geçelim inşallah. Şimdi başına bir adet kuyumcu kafesi yapalım. Zürafamı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi bir adet kuyumcu kafesimi oluşturdum. Şimdi bir tane zürafa yapıyorum. İkinci zürafamı da oluşturdum. Tekrardan geri dönüyorum. İçine sinek kanadımı oluşturuyorum. Tekrardan tepesine küçük bir pırpırımı yapıyorum. İkisinin bir boy olmasına dikkat edin bu şekilde. Tekrardan yanına bir adet daha sinek kanadımı oluşturuyorum.
Gördüğünüz gibi 2 adet sinek kanadımı oluşturdum. Bir adet zürafamı yapıyorum. Ve kuyumcu kafesimi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi kuyumcu kafesim oluşmaya başladı. Ben arasına 5 adet kuyumcu kafesi oluşturup geliyorum kamera arkasında. Gördüğünüz gibi ben kuyumcu kafesimi tamamladım ve geldim. Şimdi tekrardan bir adet zürafamı yapacağım. İkinci zürafamda geri dönüp buradakinin sinek kanadının aynısını oluşturup geleceğim. Evet, gördüğünüz gibi ben taban kısmını tamamladım ve geldim. Model bezini çıkarttığım için çok çok böyle büyük çıkartmadım. Şimdi sizlerle birlikte çiçeklerimizin yapım aşamasına geçelim. Mavi rengimi aldım. Bir adet sık iğnemi oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı yapacağım. Gördüğünüz gibi 3 adet pırpırımı yaptım.
Dördüncü sinek kanadı olacak. Üzerine 2 adet pırpırımı oluşturacağım. 1, 2. Tekrardan aşağıya batıyorum. Ve 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. Pırpırlarınızı ne kadar hepsi birbirine dengeli, eşit olursa o kadar görünüm açısından güzel görünür. Ama birbirine dengeli olmayıp farklı boyda olursa açıkçası çok da hoş bir görüntü sağlayacağını düşünmüyorum. Bu şekilde iğne yardımı alarak gördüğünüz gibi tamamladım bu çiçeğimi. Gördüğünüz gibi birinci çiçeğimi tamamladım. Şimdi yanındaki pırpıra geçiyorum. Ben geçişlerimi bu şekilde yapıyorum. Sonrasında kesiyorum. Tekrardan 3 adet pırpırımı oluşturuyorum. Gördüğünüz gibi 3. pırpırımı da oluşturdum. Dördüncü pırpırımızda sinek kanadımızı oluşturuyoruz. Tekrardan üzerine 2 adet pırpır yapacağız. Aşağı iniyorum. 3 adet pırpırımı oluşturuyorum.
Gördüğünüz gibi oluşturdum. Ben şimdi diğer rengimi de tamamlayıp geliyorum. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi ben modelimi tamamladım ve geldim. Şöyle şu şekilde de göstereyim sizin için. Açıkçası ben yaparken çok çok severek yaptım ve modelimi severek çıkarttım. Ben arasını 5 adet koydum çünkü model çıkartırken 5 adet koydum. Siz isterseniz arasını 8 10 arası koyabilirsiniz. Ben bu modeli yazması benden olursa ne kadara yaparım sorusuna gelecek olursak arası 8 ve 10 olursa 220 liradan yaparım. Şöyle tekrardan göstereyim. Bakın çok da güzel oldu çıtı pıtı. Çok da severek çıkarttım açıkçası. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Şöyle arka tarafından da göstereyim sizin için. Modelin ekran görüntüsünü almak isteyenler için de zaten çok net bir şekilde gözüküyor. İnşallah sizler de beğenmişsinizdir. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki iğne oyası videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun hanımlar.